Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarımda neler var videosunu çekeceğim. Başlayalım. Bu arada ses için özür dilerim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Avril Lavigne'in şarkıları var. Şöyle göstereyim. Sonra şöyle notlarım var arkadaşlar. Size ben notlarımı göstermeyeceğim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ama şöyle sevdiklerim var, kız olarak tabii ki de. Avril Lavigne ölürüm. Sonra Lady Gaga, Jessie J ve Miley Cyrus. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle. Burada ben ve en iyi arkadaşım varız. Burada da sevdiklerim var. Annem, ablam, arkadaşlarım falan. Burada da bence ben size şunu göstereyim. Burada da sevdiklerim var. Bir dakika, bu değildi. Heh, işte son bir. Şöyle arkadaşlar. Burada yapmak istediğim şeyler ve yapmayı sevdiğim şeyler var. Şöyle şurada kitap okumayı severim. Burada ise markette alışveriş yapmayı severim. Burada spor yapmayı, burada televizyon izlemeyi, voleybol oynamayı, özellikle plajda, meyve yemeyi, resim çizmeyi, sonra yüzmeyi, ip atlamayı. İp atlamayı artık sevmiyorum. Hafif makyaj yapmayı, makyaj videoları çekmeyi, elbise için alışveriş yapmayı ve basketbol oynamayı. Diğeri ise hayvanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle hayvanlar var. Benim burada sevdiğim iki hayvan tek var. Şu ikisi. Özellikle de şu, yerim ben onu. Süs köpeklerine bayılıyorum. Burada da çiçekler var. Önemsiz. Burada da dansçı kızlar var. Sonra burada bebekler var. Çok tatlı. Özellikle şu ikisine bakar mısınız arkadaşlar? Oo, gözleri var ya, süper. Böyle şurada da mutlu aileler var. En güzeli bu zaten. Yani en güzeli yok. Bu en güzelden ikincisi. Şöyle şunlar şimdi yanımızda olacaktı. <laughs> Şöyle bunlar da renkli şeyler. Ve son olarak da çikolatalar. Olsa da yesek. Değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, diğer klasörümüze geçelim. Bunları şöyle fotoğraflarım var. Açılsa.
Şöyle. Böyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Sadece ben burada fotoğraflarım var zaten. En sevdiğim fotoğrafım nerede? Bir dakika. Bu fotoğrafımı çok seviyorum. Heh. İşte şöyle bir fotoğrafım var. Sonra örgülü saçlarım vardı ama şu anda nerede bilmiyorum. Şöyle bir fotoğrafım var. İşte örgülü saçlarım. Böyle. Evet arkadaşlar. Bunda ben ve ablamın fotoğrafları var. Burada benim fotoğraflarım. Burada Dilan'ın olduğu klasör. Burada sadece ben. Burada tipsiz fotoğraflarımız. Onu bence boş verelim. Bunlarda da efektli veya sevmediğim fotoğraflar var. Şöyle şuralarda. Ama şöyle seviyorum buradakilerini. Bilmiyorum, sadece ben yüklemedim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şöyle oyunlar var. <laughs> Ben normal oyun zannettim. Şöyle bazen canım sıkıldığında böyle bebek oyunları oynuyorum ve kaydediyorum. Kuzenimin böyle şey var. Klasörü. Baksanıza. Bunlar gibi iki tanesi köpeğim olsaydı ne kadar sevinirdim. Böyle arkadaşlar. En çok beğendiğim fotoğraf şuydu. Süper bence. Neyse arkadaşlar, diğerine geçelim. Burada da Justin Bieber'ın fotoğrafları var. Şöyle göstereyim tek tek. Belieber. Asla asla seni eleştiren biri için başını eğme. Tacını düşüremezsin prensesim. Kid Rahul. Bizzle. Böyle Belieber, JB. Gülüşünü ölürüm ben senin ya. Böyle. Göz rengine bakar mısınız arkadaşlar? Ölünür ölünür. Gördüğünüz gibi. Burada da aşkısı. Böyle fotoğraflar çekmiş.
Sonra şöyle saçını platin sarısı yapmıştı. Ve bu da onun bebekliği. Allah'ım yerim. Bu onun annesi. Bu da o. Ama görünmüyor. Şöyle bebekliği, yani çocukluğu diyelim. Muhteşem Justin böyle bir efekt yapmışlar. Photoshop'la. Şu annesi. Tam odaklanmıyor ama bu gerizekalı Selena. Nerede? İşte. Bunu bilmiyorum, tanımıyorum. Bu Scooter Braun. Bu da onun eşi galiba. Bu da Justin Bieber'ın küçüklüğü. Bu zaten şu anda benim duvar kağıdım. Masaüstü ekran. Buraya bakar mısınız ya Rab? Allah'ım ya, bu yakışıklılığı görün. Şöyle şebek şebek fotoğrafları. <clears throat> Mimini yerim ben senin. Kidroğlu gerçekten özledik. Bu da onun eskiden Twitter profil resmiydi. Böyle. Şey bu. Shots. Bu arada arkadaşlar lütfen Shots indirin. <clears throat> Böyle Justin Bieber'ın. Bu da Jackson Bieber kardeşi. Böyle böyle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Çünkü eğer böyle geçersem. Yani çok var, kaç tane olduğu bakayım bir dakika bakayım kaç tane var. 230 tane bakabilirsiniz. 230 tane fotoğrafı var. Burada da sayfa için şeyler var. Bir de benim bir sayfam vardı. O yüzden böyle dur bakayım umurumda mısın? Vallahi değilsin. Şöyle bir küçük kedi var. Gülmekte bir protestodur. İnat. Şöyle bazen insanları anlatan karadır. Doğru. Ve şöyle benim bir sayfam vardı. Onun için şöyle ünlüleri falan atmıştım. Ama sayfam kapandı. Şöyle Miley Cyrus, Miley Cyrus, Miley Cyrus, Miley Cyrus, Niall Horan, işte sonra Avril Lavigne, Avril Lavigne, Lady Gaga, Justin Bieber, Katy Perry, Harry Styles, Miley Cyrus, Rihanna, Zayn Malik, Selena Gomez, Jessie J. Bu şeydi. Cody Simpson, Demi Lovato, Taylor Swift. Bu da böyle böyle Miley Cyrus falan, yine başa dönüyoruz. Evet. <clears throat> Sonra arkadaşlar böyle Justin Bieber'ın 139 tane şarkıları var. Böyle göstereyim.
Bitiyor burada da. Sonra arkadaşlar şöyle benim kuru kafalarım var ve ben kuru kafaları acayip seviyorum. 63 tane kuru kafa var. Şöyle. Bazılarından almayı düşünüyorum ama şundan alacağım zaten. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özellikle şu elbise çok güzel. Bu tayt da süper. Şöyle kuru kafalı bir Converse. Kuru kafalar, kuru kafa, kuru kafa. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bol bol kuru kafalarım var. Sonra ise Avril Lavigne'in fotoğrafları var. 87 tane. I am a little black star for it. Evet, biliyorum. Şöyle yazılar falan var arkadaşlar. Bakar mısınız şu tatlılığı? Ya Rabbim. Böyle bir güzellik olamaz bence ya. Chad Kroeger'le Avril Lavigne Chavril. Up Be Down. Hello Kitty şarkısından kalma bir fotoğraf. Böyle böyle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.